Yalay, Deniz Keser, Genç Avcı, Yağız Doğan, Hüseyin Bizo, Ramazan Şentosun. Eğer sen video ismin olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismimi yazman yeterlidir geçek.
İndi indi. İndi indi. İndi indi. Kaçak indi arkadaşlar. Dur bakalım bir ufaktan bir yanaşalım. Kaçak indi, mavi. Sazlı. Oynar bir kuş. Yanına yanaşalım. Şurada. Sabah sabah. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aa. Apa abi kuş güzel ha. Gideri var. Gideri var da. <laughs> Kalktı. Gitti ya. Baba baba nasıl oynuyor görüyor musun? Keşke yemimi yanımda alsaydım ya. Beş dakikalık işi vardı ha. Kaydı. Gitti gitti kaydı gitti. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sabah yabaniler arasında çok güzel bir mavi vardı. Taklacı. Yani çok hoşuma gitti. Şimdi işten geldim. Tekrardan oraya bakacağım. İnşallah oradadır. Oradaysa benden kaçarı yok. Şöyle bir bakayım dedim de. Maalesef burada değil. Evet, evdeyiz. Kuşlarımızı yemleyeceğiz. Maalesef sabah elimize geçen fırsatı kaçırdık. Aranızdan birisine yine onu hediye edecektim. Yani mavi aslında güzel bir maviydi. Aynalıydı. Bir de söküktü. Büyük ihtimalle erkekti. Öyle gözüküyordu. Yarın sabah yine orada olur mu bilmem ama eğer ki olursa bu sefer sabah gidiyorum ya işe. Yemimi cebime koyacağım. En azından işimi garantiye almış olurum. Kuş gayet de hareketli. Uçmayı seven bir kuştu. Eminim ki altı çok güzel çalışırdı onu. Mesela şu arabama da giderdi ama rengini bozardı Arap'ın. Bu yüzden araba vurur muydum? Maalesef ki vurmazdım. Benim şeytan tepe arabama. Maalesef ki vurmazdım. Niye vurmazdım? Çünkü rengini bozardı arkadaşlar. Hadi siyah beyaz olur da mavi siyah biraz tuhaf kaçar.
Mesela yakalamış olduğumuz kaçak arka tepe Arap mesela bu. La beyazı vurduk. Şu anki yavruları bir tane Nudi, bir tanesi de Arap. Ee, kuyruk hemen hemen full beyaz. Kanatlarda da birer ikişer telek e, beyaz atmış, sazlı atmış yani. Yani ayna kuyruk sazlı Arap atmış bir tanesi de. Tepeliler mi değiller mi onu tam olarak şu an çözemiyorum. İlerleyen zamanlarda tam olarak renklerini, menklerini, her şeylerini belli edecekler. Bu bir, bir hafta, bir buçuk hafta sürecek büyük ihtimalle. Ee, Vanlara gelecek olursak, Vanların yavrularına gelecek olursak olur. Vanların yavruları da yeni yeni e, telekleri zil atmaya başladı. Şu an tam olarak renkleri belli değil. Anneye mi babaya mı tam olarak benzeyecek bilmiyorum ama büyük ihtimalle diyorum ki babanın arka tepesi olur. Yavruyu cikciyi görüyor musun beyaz? Bunu da ufaktan ufaktan uçuracağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle kelebek zaten. Aynen öyle, kelebek zaten. Dişi mi? Dişiye benziyor. Eğer dişi olursa babasıyla eşleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak, ne bitecek tam olarak yaşayıp göreceğiz. Şu mavi, mavi diyorum, sabuni arka tepe benim sabun dişini sabuniye mi vurayım yoksa dişi sabuniye kraldan ayırayım mı tam olarak bilemedim. Dişi sabuni de kelebekten bir türlü ayrılamadı arkadaşlar. Yani iç, içeride kralla eşleştiriyorum. Dışarıya çıkın, çıktı mı Trak Osman peşine verip alıp götürüyor tekrardan. Manita olmaya başlıyorlar. Öyle bir sıkıntı yaşıyoruz şu an. Bir türlü e, sabuni e, kralla eşleştiremedik ki sabuniyi de şu an söktük. Sabuni e, maşallah e, uçtu mu gerçekten bir saatin üzerinde uçuyor. Şimdi yalan yok desek ki iki saat üç saat yalan konuşmuş olur. Ama bir saati bulur. Mesela Lyon'la beraber uçtuklarında bir saat, bir saat on beş dakika, yirmi dakika hemen hemen havada uçuyorlardı. Gelmiyorlardı. Ben artık burada mumya gibi oluyordum. Mesela kral da, kral da mesela kralı ben hiçbir zaman çatıya attığını görmedim arkadaşlar. Kralı çatıya attığını gördüğüm dakika direkt kralı zaten e, yerde beslemeye başladı. Uçurmamaya başladı. E, bazı arkadaşlar demiş ki abi e, kralı ne zaman ameliyat edeceksin? Başındaki uru ne zaman alacaksın? Yani e, şu an O uğurun biraz kurumasını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü jileti vurduğumda gözüne yakın, gözüne zarar gelebilir. Bu yüzden biraz çekiniyorum şu an. Kral da benim için kıymetli bir kuş. Ufaktan ufaktan artık aslında o uğur olmasaydı kralı biraz etkiledi biliyor musunuz? Kralı ara sıra böyle uçururdum. Böyle ara sıra böyle gitseydi, uçsaydı, gelseydi. Son zamanlarda yapıyordum bunu ama ee, baktım kral çatıya atıyor. Bu da dişisi yüzünden oldu aslında. Dişi onu çatıya attırdı. Dişi yanında uçurduk. Yanlış yaptık. Tek uçurunca gayet de güzel geliyordu. Buraya yapıyordu. Mesela kelebeğin oraya geliyordu, yapıyordu, gidiyordu. Ama ki buraya gerçekten kuşun gelip yapması imkansız gibi bir şey ama kral bunu başarmıştı. Yapıyordu, geliyordu, bir iki yapıyordu. Binayı geçiyordu mesela. Binayı geçiyordu, kurtarıyordu kendini, çatıya matıya atmıyordu. Seferlerini yapıyordu buraya. Ta ki büyük bir yanlış yaptık gerçekten orada. Dişi bir iki sefer bununla kalktı. Havada bir yarım saat falan uçtular dişiyle beraber. Hani dedim dişiyi de öyle sökeriz. Kralın yanında sökeriz dişiyi de. Baktık dişi kralı yalan etti. Çatıya matıya attırmaya başladı kralı. Dedim hemen kralı çek. Altından yavru al. Kraldan bir çift yavru aldık. Aldık ama maalesef ki yavrularını kurtaramadık kralın. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Evet, platinlerimin dişisi yumurtalı. Aynen öyle. Onlar da yumurta yapacak. Bakalım şu erkekten bir yavru almak istiyorum gerçekten arkadaşlar. İnşallah yavrular erkeğe çeker. Erkeğe çekmesini çok istiyorum. Erkeğe çekerse yeme de yanında yat. Gerçekten şahane olur benim için. Şimdi bunuyla bunu yakalamıştık biliyorsunuz. Bunuyla nerede dişisi? Şunu eşleştirdik arkadaşlar. Bu da kendini toparladı. Gayet güzel olmaya başladı. İnşallah bir sağlık problemi olmaz. Onunla eşleştirdim. Yerlerini de ayarladım. Bu eşeğe gelecek olursak bu eşek maşallah kendini toparlamaya başladı. Düzeldi. Tüyleri müyleri gayet de temiz olmaya başladı. Kuyruğu muyruğu çıktı. Eşek sıpası sepet kuyruğa gelecek olursak sepet kuyruk, bakalım bir kuyrukları çıksın bu sefer nasıl çıkacak. Bekliyoruz. Leon Leon diyorum. E, Gio ile bu eşleştiler arkadaşlar. Ne yaptım ne ettim baktım eşleştiler. Ben de kıramadım onları. Altlarına folluklarını attım. Dedim bir çift Gio'nun yavrusunu alalım. Bakalım ne olacak. Gio'ya mı benzeyecek? Dişiye mi benzeyecek? Büyük ihtimalle dişiye çeker. İnşallah dişiye çekmez. Bak benim arabam da ufaktan ufaktan erkeklik yapmaya başladı. Görüyor musunuz?
Ufaktan ufaktan erkeklik yapmaya başladı. Olacak olacak. Arap'ı ben beğeniyorum. Arap güzel olacak Allah'ın izniyle. Değil mi oğluşum? Bak. Resasiler birbirlerini kovalıyorlar. Benim aslan oğluşum. Bakalım dişi, dişimiz inşallah erkekten verir yavruları ya. Gerçekten çok istiyorum erkekten vermesi. Erkekten verirse arkadaşlar var ya, yemede yanında yat. Cidden. Büyük ihtimalle yumurtalıdır. Şarabim, şarabilerden bir yavru alamadık ya. Bir yavru aldık, onu da soğuktan dolayı kurtaramadık. Bakalım platinler bize bir şey yapacak inşallah ya. Yavaş yavaş bu sefer şarabileri de yumurtlatacağım. Bak dişi tekrardan belini bükmeye başlamış. Maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Erkek güzel ya, erkeği beğeniyor. Değil mi? Kralım ne yapıyorsun? Arkadaşlar yemlememizi yaptık. Artık yavaş yavaş bu videomuzun da sonuna gelelim diyorum, değil mi? Arap ne yapıyorsun? Yındır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.